Seneye yine beraberiz. Arada bunu da gördüğüm oluyor tabi. Şuraya yetmiş değil de elli yazalım, pardon. Allah kimseye bunu hiçbir öğrenciye göstermesin arkadaşlar. Şimdi programı çalıştıralım. Sınavlarımızın ortalamasını giriniz. Kaç olsun? doksan beş. Girelim. Tebrikler nice A A'lı notlara. Tabi buna alışkın değilim. F beş yapalım. Sınavlarınızın ortalamasını giriniz. elli beş. Tebrikler Çan ile geçtim. Buna alışkınım işte ben. F beş. Sınavlarınızın ortalamasını giriniz. otuz iki. Tebrikler F F ile kaldın. Seneye beraberiz. Gördüğünüz gibi if else yapısı bu kadar kolay arkadaşlar. Mesela bazı arkadaşlar şey diye düşünebilirler. Şimdi burada biz not, mesela not sınavlarının ortalamasına doksan beş yazdık. Tamam, bu kısım doksandan büyük dediğimiz zaman if kısmını işletiyor. Ama burada yetmişten de büyük doksan beş, altmıştan da büyük, elliden de büyük. O zaman bunların hepsini tek tek çalıştırması lazım diye düşünebilir arkadaşlar, bazı arkadaşlar. Ama burada else ifadesi var. Yani diyoruz ki eğer bu kısım uymuyorsa aksi takdirde bunu çalıştır. O yüzden sadece bu satırı işletiyor. Şimdi nasıl bir örnek yapalım? Evet, şöyle bir örnek geldi. Düşünüyorum. Int a b işlem console nokta write birinci sayıyı giriniz. Farkındaysanız if else yapısı ile ilgili bayağı örnek çözmeye çalışıyorum. Yapı taşlarından birisi çünkü programlamanın. Ne kadar iyi anlarsak o kadar bizim için daha iyi arkadaşlar. Hemen bunu alalım. A eşittir convert to, zaten bu convert int otuz iki içine console readline falan yazmaları yaza yaza ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bunu aldık. Cons ah, pardon. Console write İkinci sayıyı giriniz. Hemen B ile alalım bunu da. Convert to int otuz iki console nokta readline parantezi açıp kapadık, aşağı indik. Şimdi güzel bir şey yapalım. Şöyle diyelim. Console Write line dört işlem menüsüne hoş geldiniz. Ters slash n'i göstermiş miydim hatırlamıyorum. Ters slash n bir alt satıra inmeyi sağlıyordu. Ya da gerek yok. Direkt bir tane daha console write'dan yapalım şimdilik. dört işlem menüsüne hoş geldiniz. Aşağıdan seçiminizi yapınız. Bir tane daha console write'line. bir toplama. Ters slash n bu sefer. iki çıkarma. üç çarpma. dört bölme. Bunları yazdık. Şimdi işlem eşittir convert to int otuz iki console nokta readline. Bunu da yazdık. Şimdi gelelim yapacağı işlemlere. If işlem eşittir bir ise console nokta writeLine. Şimdi işlem birde ne yapmasını istedik biz? bir de toplama dedik. Açık açık yazmadık ama bir toplama, iki çıkarma vesaire diye gidiyor. A artı B. Else if işlem eşittir iki ise console nokta writeLine A eksi B. Else if işlem eşittir üç ise, yani girdiğimiz sayı üç ise üçe ne demişiz? Çarpma demişiz. A çarpı B, pardon, Son olarak else if işlem eşittir dört ise console nokta writeLine A bölü B. Tabii siz bunu daha güzel yazabilirsiniz. Mesela bir şey yazarsınız içine. Sayıların toplamı ne demiştik? Süslü parantezler içinde sıfır. Şuraya bir virgül koyduğumuz an bu ifade doğru olacaktı. Sayıların toplamı A artı B'nin toplamını şuraya yazacak. Hadi bu böyle kalsın. Diğerlerini de siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Çalıştıralım. F beş. Birinci sayıyı giriniz. Ne olsun? on beş. İkinci sayı giriniz. beş olsun. dört işlem menüsüne hoş geldiniz. Aşağıdan seçiminizi yapınız. Neyi seçelim? Toplamayı. bir yazıyorum. Enter'a basıyorum. Sayıların toplamı on beş ile beş topladı. yirmi yazdı. F beş diyelim. Birinci sayı giriniz. dört. İkinci sayı giriniz. sekiz. üç diyelim. sekiz çarpı dört otuz iki yazdı. Gördüğünüz gibi çok aslında dört işlem menüsü çok güzel bir örnek. Bunun üzerinden an-, anlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi başka bir örnek olarak ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Örneğimizde sıcaklık olsun. Int derece. Bunu galiba internetten bir yerden bulmuştum bu örneği. Console nokta writeLine ya da write e, odadaki dereceyi giriniz. Sıcaklığı giriniz. Hemen ne yapıyorduk? Derece eşittir convert to int otuz iki console nokta readline parantez aç kapat. Tamam. Şimdi if şöyle bir şey var arkadaşlar. Aritmatik operatörler, mantıksal operatörler, karşılaştırma operatörlerini göstermiştim ben. Şimdi şu ifade ne demekti? V demekti. Bu ifade veya demekti. Şimdi if'in içine bu iki ifadeyi de V kullanarak veya veya kullanarak yazabiliyoruz. Mesela derece büyüktür sıfırdan ve derece küçüktür yirmiden. Açıklayacağım. Console nokta writeLine orada hava güzelmiş.
Else if derece büyüktür yirmiden ve derece küçüktür kırktan. Havalar çok sıcak, pişmek üzereyiz. Şu an ben o durumdayım arkadaşlar. Else if derece büyüktür kırktan ve derece küçüktür altmıştan console nokta writeLine yanıyoruz. Canını seven kaçsın. Şimdi bir çalıştıralım. Odadaki sıcaklığa giriniz. on beş. Orada hava güzelmiş. Şimdi şu ve işaretlerini kullanmanın anlamı şu. If'in içine biz iki tane koşul koyuyoruz. Diyoruz ki biz burada oda sıcaklığını giriyoruz. Mesela bir sayı girdik. Bu sayı sıfırdan büyük ve yirmiden küçükse bu kısmı çalıştır. Eğer derece yirmiden büyük ve kırktan küçükse bu kısmı çalıştır. Derece kırktan büyük ve altmıştan küçükse bu kısmı çalıştır. Tekrar çalıştıralım. Odadaki sıcaklığı giriniz. elli yedi girelim. Yanıyoruz. Canını seven kaçsın. If else yapısı ile ilgili başka da söyleyebileceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi tane e, uzun ve güzel örnekler çözdüğümü düşünüyorum. E, umarım yararlı olmuştur bu koşul yapısı, kontrol yapısı. If else yapısını eksiksiz olarak anlamanız çok önemli. Çok önemli. Mesela switch case yapısını anlamasanız da olabilir. Gerçi anlatacağım yani, onu da anlayacaksınız. Ama switch case yerine if else'i de kullanabiliyorduk. If else o yüzden çok önemli. Ve bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.